Merhabalar arkadaşlar. Evet, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle papatyaların için, içerisinde çam kokusu, çam havası içerisinde. Evet, burası Osmaniye'ye bağlı Amanos Dağları'nda göl yeri arkadaşlar. Osmaniyeliler bilir. Genelde pikniğe gelinir buraya. Hatta bugün pazar arkadaşlar. Ben tabii bu videoyu hangi gün paylaşırım bilmiyorum artık. Birkaç tane videom var, çekilmiş videom. Onları yayınlayacağım inşallah. Evet. Bugün pazar. Pikniğe gelenler var. İnşallah müzik sesi çıkmıyordur. Ee, çünkü telif hakkı olur arkadaşlar bize. Bayağı da uzaklaştı ama yine de şey e, biraz hafif müzik sesi var. Ve ben tabii her zamanki gibi şöyle şifalı otları bulmuşken hiç kaçırmıyorum. Evet, harika böyle papatyalar içerisindeyiz. Arkamda da gördüğünüz gibi arka planda. Şöyle göstereyim. Bence çok güzel. Kuşların sesi. <coughs> Ah, biz bugün yukarılara çıktık, yaylalara. Kulağım kapanmış, daha yeni açıldı. Biraz öksürünce kulağım açıldı. Az önce kendimi özürlü gibi hissediyordum. Evet. Harika güzel böyle çiçek manzaraları, menekşeler, pardon papatyalar. Papatyalar içerisinde çok güzel oldu böyle mis gibi.
Çantaya hiç bıçak koymadın değil mi sen?
<laughs>
E orada bir sürü bıçak vardı. Nereye gitti onlar?
Bu da benim abim. Canım benim.
Ha? Çantaya diyorum. Sen koymadın mı çantaya?
Evet. Burası çok güzel.
Ağız ölmesin diye bunu veresim yok. Var mı çantanın içinde?
Evet, şurada ne güzel de şöyle papatyaların içerisinde. Çocukken taç yapardık burada. Böyle çimlerin üzerinde oturup çocuklarla, çocuk arkadaşlarımızla beraber oturup taç yapardık arkadaşlar. Evet.
Evet, harika güzel açmış bu da. İlk yeni açınca rengi koyu çıkıyor.
Hani?
Gitti annem şurada. Kertenkele vardı. Hı hı. Oraya da gideyim. Şurada şey var. Ha, ha ters laleler de var orada. Onu alayım. Burada bir şeyler var. Yosun. Yosun alacağım. Kayanın üstünü otu tamamen kaplamış. Yaprak çimlendirmeye, menekşe yaprağı çimlendirmeye, bir de çiçeklerin ortasına o denge çubuğu sopası hazırlanıyor ya. Onlar çok güzel olur bundan. Tabi dezenfekte yapacağınız arkadaşlar bunu. Biraz mantar ilaçlarıyla falan. Eğer menekşe köklendirecekseniz şöyle otlarını ayıklayıp dezenfekte yapıp yosunda menekşe köklendirebilirsiniz. Tabi şifalı otları da buradan evelik otu arkadaşlar. Çok şifalı. Bağışıklık sistemini ve kandaki mikrobu öldürücü özelliği olan, vücuttaki toksinleri atan şifalı bir bitki bu da. Evet, hemen şurada ters laleler açmış. Biraz kayalık gittiğimiz yerde. Ay. Evet, ters laleler. Hemen şurada üç tane birden açmış. Onu da göstereyim. Ve burada da tomurcuk.
Burada dağ çilekleri var. Bir de tutmuş halini görseydik çok lezzetli olur, mis gibi olur. Çiçeklerini daha yeni bitirmişler. Minik minik olur, kokulu ve çok lezzetli bir dağ çileği olur arkadaşlar. Tamamen organik. Yaprakları hemen hemen aynı birbirine benziyor ama çiçekleri ve meyvesi küçük oluyor. Şu poşetimizi sen al annem. Şöyle biraz daha yukarıya bakalım bakalım. Hem ayı gülleri hem şurada ayı güllerinin tomurcuğunu gördüm. Daha önce tomurcuklu videosunu paylaştım aslında ama şunu da şu videomuza katalım. Şöyle. Evet, ayı güllerini gördük, teslaleleri gördük, yosun topladık. Biraz da hem toprağa bakalım hem de bir bakalım daha karşımıza neler çıkacak, hangi güzellikler çıkacak. Yengen keyfine bak.
Şurada.
Ne var orada?
Şöyle.
Ha, ben de şu tarafa bakayım da mantar var mı diye bakayım istiyordum.
Hadi Ayşe. Böyle tepeye şöyle dolan. Tamam gidin oğlum. Sen de gidebilirsin. Yengenle.
Poşeti alalım o zaman onun elinden.
Niye?
Ay vallahi burası daha daha güzel görülmeye değermiş. Ay çok güzel. Her ne kadar şuraya yukarı çıkması biraz zahmetli de olsa bence zahmetine değer. İnsan basmaya kıyamıyor. Çok güzel değil mi yosunlar? <laughs> Poşeti göndermeseydik Zübeyde yine.
Rabbimin yarattığı bu kadar mı güzel olur ya Rabbim, şöyle Rabbimin yarattığına hiç sual olunmaz. O kadar mı güzel, böyle bir güzel doğa olur ya, mis gibi. İnsan bak bak kıyamıyor. Doyamıyor.
Yeter mi?
Yeter yeter abi. Ay çok güzel ya, mis gibi doğa. İnsan buradan ayrılası gelmiyor. Keşke şuraya bir semaver çayı getireceksin abi. Şurada oturup semaver çayı yap içeceksin. Çok güzel. Evet arkadaşlar, hemen yolumuzun üzerinde şöyle salepler gördük. Mor salepler. Şöyle yaprağını göstereyim. Ve soğanlı bir bitki arkadaşlar. Mevsimlik bir bitki. Ve içtiğimiz o dondurmalar, içtiğimiz o sobanın sıcacık sobanın başında içtiğimiz kış aylarında salepler var ya. Evet, tam da onlardan. Şöyle göstereyim. Ve hatta hemen şurada da var. Burada bayağı çokmuş. Çok güzel.
Bu da dağ çileği arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiçeklerime kullandığım hemen toprağı da göstereyim size. Mesela böyle ormana geldik. Şöyle şu üzerinin o çürümemiş yapraklarını alıyor, temizliyor. Ve şu yapı. Evet, bu toprak çok güzel. Şöyle hem biraz eliniz toprağa değsin. Ay çok güzel bu. Benim çiçeklerimin nasıl açtığını merak eden arkadaşlarıma gelsin bu toprak. Can biter. Bunda ne olmaz ki? Hiçbir başka vitamine, hiçbir başka gübreye kesinlikle ihtiyacınız yok arkadaşlar. Eğer doğaya çıkarsanız bu toprağı bulun bence. Şu dip kısmındaki o sert toprağı değil. Gördüğünüz gibi bu sert toprak almıyorum ben bunun tabanındaki. Ya sadece şu bana orta kısımdaki toprak işime yarıyor benim. Evet. Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Evet, her tarafta toprak çok güzel. Evet, aygülünün bu herhalde şey oluyor, tohumu oluyor arkadaşlar. Solmuş ve tohum olmuş. Evet, tohumdan tomurcuğa. Bu da tomurcuk. Çok şirin. Evet, aygüllerini arkada bıraktık. Şimdi dönüş yoluna geçiyoruz arkadaşlar. Mis gibi çam kokusu. Bugün enerjimizi aldık. Bugün güzelce havamızı, temiz oksijenimizi aldık. Ay. Hem yürüyüş yaptık, hareket yaptık. Hemen şurada varmış bir tane açmış ayı gülü. Evet, hemen yolumuzun üstünde bir daha gördük arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim size. Evet arkadaşlar, ayı gülleriyle başladık. Ayı gülleriyle bitirelim videomuzu. Evet, sağlıkla sıhhatle kalın arkadaşlar. En güzel terapi çiçek terapisi ve doğa. Evet, iki gün evde kaldık. Çok canımız sıkılmıştı. Bugün bayağı bir ferahladık. Stresimizi attık. Temiz oksijenimizi aldık. Ay, her ne kadar yorulsak da tatlı yorgunluk. Ah, mis gibi şöyle tertemiz orman havasını içimize çektik. Çamların kokusunun içinde mis gibi doğayı kokladık. Harika güzel toprak kokuyor ve çok da güzel. Mis gibi doğa arkadaşlar. Evet, en güzel terapi çiçek terapisi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun ve videomuzu, like'larımızı unutmuyoruz. Çiçek, böcek, emoji olsa yorumlar kısmına eklerseniz çok sevinirim. Şu anda nefes nefese kaldım. Birazcık kekeledim, kusura bakmayın. Evet, umarım hoşunuza gitmiştir bu doğa gezimiz. Sizinle beraber şöyle kuş sesleri. Tabii benim cırtlak sesimden ne kadar duyabildiğiniz kuş sesini bilmiyorum ama inşallah hoşunuza gitmiştir. Evet, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Ve gönül rahatla abone olup Zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın. Gizli bahçemizden size güzel bir görüntüler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.